Abi bana baksana. Bizler kuaför olarak yanımızda çalıştıracak çocuklar bulamıyoruz ve bunun sonucunda meslekler bitiyor. Ve bu sadece kuaförlükle ilgili değil, tüm mesleklerde demircilikten tutun tornacılığa, terziliğe, kaportacılığa birçok sektör yanlarında yetiştirecek ve bu nesli sürdürecek kendilerine ekip arkadaşları bulamıyorlar. Ve günümüzde sosyal medyanın da yardımıyla çocuklar sosyal medyadan para kazanmayı düşünüyorlar, çalışıyorlar. Bizler çırakken, bizler ustalarımızın yanına gittiğimizde annelerimiz, babalarımız demişlerdi ki ustaya, eti de senin, kemiği de senin. Ama günümüzde çocuklar yine geliyorlar, anne baba çok istiyor. Bir gün iki gün kalıyor, sıkıya geliyor ve hemen kaçıyorlar. Ama maalesef ki meslekler bu şekilde bitiyor. Ve şu an devletimizin vermiş olduğu mesleklere geldiğinde, kuaförlere veyahut da herhangi bir mesleğe gittiğinde çıraklık okuluna gönderdiğimizde devlet burada bir katkıda bulunuyor. Asgari ücretin dörtte birini veriyor. Aynı zamanda açık liseyi, lise diploması almış oluyor ve bizle ilgili, kuaförlükle ilgili veyahut da başka sektörle ilgili diplomasını alıyor. Kalfalık belgesiyle beraber diplomasını alıyor ve açık lise mezun oluyor. Asgari ücretin dörtte birini alıyor. Aslında devletin yapmış olduğu bu çok iyiydi. Aileler belki bunları bilmiyorlar. Bilmeleri gerekiyor. Biz de buradan yanımızda yetiştirecek adamlar belki buluruz. Devletin bu şekilde katkısından dolayı umarım yanımızda yetiştirecek, biz bu sanatı birilerine bırakmamız gerekiyor. Bizimle beraber gidecek. Ben kırk bir yıldır kuaförüm ve yanımda şu an bir tane elemanım var. Yetiştirebileceğim bir tane elemanım var. Yani şu an bizim son zamanlarda yetiştirdiğimiz elemanlar kısıtlı ve benim gibi birçok ustalar tek çalışıyorlar. Bunun sıkıntısını biz bunu buradan bir mesaj vermemiz gerekiyor. Ailelerin de bunu bilmeleri gerekiyor. Çıraklığa gönderdiklerinde, yani açık liseyle beraber ustaların yanına yolladıklarında devletin vermiş olduğu imkanlardan yararlanarak ve ustaların yardımlarıyla bu işin üstesinden geleceğimizi düşünüyorum.
Tufan! Tufan! Tufan yanıma gelsin.